Adım Murat Rışvan. Evliyim. İki çocuğum var. Tahtakale'de konsol tamiri yapıyorum. Benim için hayatta en önemli şey çocuklarımın sağlığı ve kendileri. Çocuklarım gerçekten benim için çok kıymetli, değerliler. Her şeyi onlar için yapıyorum. Onların istikbali için bu uğraşa girdim. Yani seve seve onlar için birçok şeyi feda ederim.
İsmim Semih, soyadım Öztürk. Bursalıyım. Ailem Bursa'da yaşıyor. Şimdi bariz görünür yeteneklerim şu inatçı olmam. Bu bir bence yetenek. 14 kişiyle uzun süre bir yerde yaşamak bence kolay olur ama ya bilmiyorum bana ne kadar tahammül edebilirler. Çünkü ben <laughs> konuşmayı seven bir insanım şimdi. Bunu inkar edemem. Konuşmayı seven bir insanım. Ama yani anlayana öyle de bir durum var. Bir şeyler anlatıyorum yani. Elektrik işleriyle ben haşır neşir bir insan değilim. Ama hemen öğrenebilme potansiyelim var. Hayatımı kurtaracak bilgilerim şu ana kadar edinmiş olduğum bilgiler yani. Burası benim ütopyam, benim dünyam.
Reis, saat kaç biliyor musun? He? Yat o zaman. Reis nerede? Yatıyor mu?
Ne abi?
Semih. Yatıyor muydu?
Ben görmedim. Herhalde yatıyordur, bilmiyorum ki. Bak reis deyince anlamıyorum bile. Kimi kastettiğini.
Ha?
Reis deyince anlamıyorum kimi kastettiğini.
Reis deyince anlamıyor musun kimi kastettiğimi?
Ha.
Kaç tane reis var Altar?
Şikayetçiydi.
Ben bugün Semih'te bugün şunu gördüm. Nereye çağırırsan geliyor adam. Geliyor yani. Çağırınca gerçekten geliyor yani.
Evet.
Hayır demiyor.
Bir tek ben de geldim.
Mesela ben bugün Murat abiye gönderdim. Gitmedi adam. Ben gitmem dedi. Doğru mu?
Ne abi? Ha, nerede?
Günaydın.
Arda Altar'dan rica edilmesine rağmen Murat'a yardım etmediğini hatırlattı.
Bir dakika, bir dakika.
Şurada Murat'a yardım et dedim. Dedin ki benim işim var ben gitmem dedin. Doğru mu? Tamam ha, onu soruyorum o kadar.
Ama vardı gerçekten. Yani burada benim tembel olduğuma inanan var mı veya çalışmıyor diye? Varsa açık açık konuşalım.
Sadece Arda değil, Murat da şikayetçi Altar'dan.
Yani ben
Var tabii canım benim, var.
Nedir abi?
Zamana kadar hangi işin ucundan tuttun?
Hangisinden tutmadım?
Hangi işin tuttun onu bana bir söyle.
Buraya bakarsın.
Altar'ın ilk gün yaptığı asma koltuk Ütopyalılar tarafından takdir görmedi.
Bu ne lan?
Bank.
Bu ne oğlum?
Yap.
Bu ne?
Yap.
Hangi iş?
Yap.
Tam bunu ben niye yapayım?
Niye yapma?
Boş beleş işlerden bir tanesi bu.
İlk akşam yaptım.
Murat, Altar'ın ortak amaca yönelik üretim ve çalışmada bulunmadığını iddia etti.
Ben elimden geleni yapıyorum. İlk akşam gece 4'e kadar tulumba yapmadık mı? Ben bu duvarı çıkıp boyamadım mı? En iyi parayı buraya getirecek biz demedik mi Arda abi?
Dedik.
Yanlış mı abi? Gittim oraya perde yaptım, rüzgarı kesti.
Şimdi
bugün artık malzemelerden ütopya yazısı yaptım.
Kesti.
Evet abi. Ben orada yatıyorum.
Herkesin hedef tahtasına koyduğu Altar'sa Semih'i hedef gösterdi.
Ve görsel bir şey de oldu. En azından bir şeyler katmaya çalışıyorum. Boş boş birileri gibi gezmiyorum ben burada.
Mahalle ben polemiklere giriyorum ya.
Gir.
Şimdi hiç girmiyorum.
Ağzın dilim var, gir.
Hiç girmiyorum şu an. Çok tuhaf.
Niye girmiyorsun? Çünkü aylak aylak geziyorsun sadece.
Çok tuhaf. Çok
Abi benim tembel olduğuma inanan var mı? Ben buralarda neler yapmaya çalışıyorum. Farkında değil misiniz ya?
Yaptıkları benim gözümde sıfır.
Elimi yalandan mı? Yalandan mı kestik
Yaptıkları benim gözümde sıfır.
Benim gözümde de sen sıfırsın.
Sıfır benim gözümde.
Benim gözümde de sen sıfırsın. Abi Yaşın büyük abi.
Altar.
2-3 kere düşün de söyle. Sen bize örnek olacaksın.
Sen...
Ütopya'nın en sessiz ve uyumlu üyelerinden Murat, ilk kez biriyle bu kadar ciddi bir tartışmaya girdi.
Ben şimdi seninle ilgili şöyle bir karar aldım. Dün birkaç arkadaşıma da söyledim ve hepsi hala bugün de dahil seni savundular. Sen bu insanlara bazen kızıyorsun ama bak kızıyorsun, söyleniyorsun ama bu adamlar senin için ne diyorlar biliyor musun bu insanlar veya bayanlar? Ya iyi niyetli adam, kazanalım dediler.
Özür dilerim. Bugün sana günaydın dedim, yüzüme bakmadın ya, kafanı çevirdin.
Ne zaman günaydın dedim?
Murat sabah yaşadıkları bir olaydan sonra Altar'ı defterden silmiş.
Ben bugün yani günaydın dediniz, günaydın dedim. Her geçene dedim.
Demedin demedin. Sabah gel sana süt vereyim dedin. Öyle uzadın gittin.
Ben ona şahidim.
Gördüm.
Bitti.
Yattığım yerden gördüm.
Bitti.
Ya bak bunlar
Birkaç gün önce sana şöyle bir cümle kullandı. Kaan, biz birçok insana çok şans verdik, adam ettik. Hatta Altar da bunu üzerine alınıp bana mı diyorsun şeklinde bir çıkışta bulundu. Bu çıkışı nasıl yorumluyorsun, bu sözü? Yani Murat'ın dillendirdiği bu örneği nasıl değerlendiriyorsun?
Ben hatırlıyorum, oylama günüydü galiba. Oylama sırasında muhabbet ediyorduk. Daha sonrasında da Altar da iğneleyici laflar söyledi. Birbirine karşılıklı söylenen laflar. Yani bataklıktan çıkardık şeylerden herhalde bahsediyorsunuz oradan. Vallahi bilemiyorum.
Altar'a altar yapan bence Ütopya, Semih ve Murat abidir. Altar'a altar yapan kendisi değildir. Grup içerisindeki Murat abidir, Semih'tir. Murat abi, Semih her zaman altarı koruyup kolladılar. O da bunun farkında ama final yolunda böyle bir biraz kıvrak hareketler yaptığını düşünüyorum. O bunu etkiler mi? O kendini ön plana atmaya çalışıyor. Grup içerisinde odur budur bir şeyler yapmaya çalışıyor falan. Yaparsak hep birlikte yapalım. Niye sen bir kişi ön plana çıkarsan o zaman bireysel ol derim ben.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Ama
Hemen hemen hemen.
Semih'i kullanacağım finale kadar. Sonra bitince çöp kutusuna atacağım. Arkada çöplük kutusu var ya.
O da iyiymiş.
Çünkü olay büyümesin istiyorum. Ne senin kalbin kırılsın ne benim kalbim kırılsın istiyorum. Yapıcı oluyorum.
Sanırım sen bunların olduğu yerlerde falan olayları büyütmek istiyorsun sanırım.
Ben sizin arkanızdan da konuşmak istiyorum. Şu an çevrede kimse yok.
Var.
Onu genelde yapan siz oluyorsunuz Kurretülayn'la. Sen birisiyle 300 gün kol kola yürü. Ondan sonra biz 3 kişi izlesin başkası için. Vay be.
Başkası için dediğin kim ya?
<coughs>
Başkası için dediğin kim?
Yani beni çıkarması. Ondan sonra seni çıkarması.
Tamam yani bu oyunu o bozdu. Ben bozmadım.
İlk atak hep her zaman ondan geldi.
Grubu da ben dağıtmadım. Bunun cezasını ben çekmem ki yani.
Mantıken zaten bu. Bizim çekmememiz.
Ben aklıma ne geldi biliyor musun? Bak senin yanında söyleyemedim de. Şimdi Semih bana da dedi ya. Demişti ya Murat abi bitirdin. Beni de mi bitireceksin falan.
Evet.
Belki de sinirle söyledi bunu.
Hı.
Gerçekten onun ciddi anlamda zor durumda olduğunu bildiği için, Murat abi de bunun farkına vardığı için, oyların bölünmemesinden dolayı ikisine ciddi anlamda destekleyen grubun oylarını almak için mi yaptı acaba?
Kim Murat abi mi?
Evet.
Ya Murat abi ben bunu söylüyorum, antikurecilerin oyunu almak için yapıyor böyle bir şey.
Seninle ne alakası var?
Bilemem.
Seninle yakın olduğum için benden acaba sana zarar mı geldi?
Bilemem. Belki beni senin yanına iterek belki antikureciler bana da oy atmazlar diye düşünüyorum.
Ha, ikimizin de oyun alacak yani. Antikureciler demeyelim de.
Yani
Yani dışarıdaki bir grup diyelim.
bilemem.
O zaman onların oyunu alabilmek için, mi 3 kişi oldu Murat abi?
Olabilir.
Semih, sen bu konuda ne düşünüyorsun dostum?
Yapın oylamayı, yapın
Ben bu konuda yani bunun üzerine bir daha oylama yapılırsa bence bu çok büyük bir bölünmeye götürür. İnekten ziyade çok değişik şeylere sıçrar bu. Bence bu doğru bir hareket değil.
Beni ilgilendirmiyor, ben masadan kalkıyorum.
Evet, ben çok güzel.
Tamam, beni ilgilendirmiyor.
Tamam abi, tamam, bu kadar net yani olay.
Tamam, nasıl istersen, okey, süper. Bu da bir tercih.
Ben Murat abi tamam konuşmak istiyorum.
Yani.
Hayrını görün ya, Allah Allah. Para yabancı yere gitmeyecek, aynı kasaya toplanacak.
Bir konuşmak istiyorum abi.
Hayrını görün.
Türkan abla.
Tamam, muvaffak olursunuz inşallah.
Murat abi masadan kalktığın için sana şükranlarımı iletiyorum şu an.
Neden mi kalktın?
Bahadır hoş geldin.
Murat abi. Hayrola?
Murat'ı Semih ve Kaan da izliyor. Belli ki önceden aralarında konuşup anlaşmışlar ve Bahadır'ın dönmesi durumunda ona böyle bir karşılama planlamışlar.
Eyvallah. Eyvallah. Ben burada kalan arkadaşlar için söyleyeyim. Şöyle güzel afilli olsun. Ya ben abim kalktığı için ben de kalktım.
Evet. Bu kadar basit. Zaten yarışmada halinde de kimseyi kaybetmedik. Grup olarak güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bu elenen kişilerin arasında kaybettiklerim varsa hiç umurumda değil. Murat abi için bir o kadarını daha kaybedebilirim. Öyle yani.
Şurayı
Vay vay vay.
Yok yok.
Az tamam. Tamam. Bir şey yapmamış. Bırak. Az bir yanına abi.
Hemen veriyorum.
Başkan sen var ya.
İyi bakıyorsun.
Tam adamın dibisin. Bırak sen şimdi şeyi.
Bakkalcı adam herhalde yani bisküvisi olur.
Abi bakkalcı.
Hadi bakkal, bakkalı boş bırakma hadi. Aç dükkanın önünü.
Bakkalda bir tek petibör mü var ya?
Begli.
Hadi aç dükkanın önünü bakkal.
Hayır bizim bakkalda gelirdi zile basardılar, bağırırdılar.
Yok mu? Bakkalda bir tek bunlar mı?
Vallahi.
Ha hala var.
Sen zengin değil misin ya? Fakir bakkal mısın sen?
Cips yok yok.
Allah o yasak.
Bakkalda yok mu hiçbir şey?
Oraya şey koysun.
Getir bakkaldan getir.
Abi bisküvi de açtım, çaylarınızı doldurdum. Buyurun.
Hemen abi. Gördüler mi?
<laughs>
Semih görürse sen. Ha, başkanlar.
Ben keyfime bakıyorum.
Ben de diyorum muhatap olma diye ama kendi biliyor işte. O da yarışmacı.
Evet. Hani bir şey ver.
Ben keyfime bakıyorum arkadaşım yani.
Evet doğru.
Reis reis diyorlar.
Zaten Semih, ben buradan görüyorum.
Görüyorsun işte reisini yapıyor.
Aynadan abi ben boşuna mı taktırdım bu aynaları bak. Şurada parmağımın ucunda.
Bak, bak, bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Buraya bak dikkat et bu işe bak. Bu hep senin şey dersine çalışıyor.
Buradan öyle gözüküyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Reis reis diyorlar işte reisini yaptırıyor.
Evet.
<laughs>
Evet çocuk.
Sen nasıl bir insansın ya? Sen gerçekten nasıl bir insansın ya?
Yemeğimi yiyip kulağını çekeceğim.
Nasıl bir insansın sen ya?
Kelimelere dikkat et Bahadır. Ben seni bir çizerim, kestaneye dönersin. Kelimelerine dikkat et.
Ben buradayım Murat abi.
Tamam işte yani. Kelimelerine dikkat et.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Babamı burada düşünemiyorum.
Eyvallah abi.
Bugün Kuretülen bana gel bisiklete binelim mi dedi.
Bana da dedi. Dedim manyak mısın?
Bana da dedi burada sen de bisikletini alsana dedi.
İyilik yapıyoruz, karlanıyoruz dedim, git dedim.
Abi bisiklete bindiğimizi düşünsene Kuretülen'le benim. Gezdiğimizi. Hem burası çalkalansın hem dışarısı. Bana da dedi ya sen de bisikletini alsana dedi. Düşünsene ben Buket Kuretülen bisiklet sürüyoruz.
Gruba bak.
Akıllı ol.
Sen akıllı ol, aklını alırım senin ha.
Böyle tezgah arkasında.
Aklını alırım, aklını.
Meral de gülüyor Tuncay'ın haline.
Yani adamı yapmışsınız, adam ne yapmışsınız?
Ay ay. Yazık Gelen laf vuruyor, giden laf vuruyor.
Neyse, Potas sendromu Kaan'a Abilerinden de gaz almış.
Ha yo.
Tuncay.
Ay ay.
Daha bunlar iyi günler.
Abi gitmeyin Tuncay'ın üstüne, yazık.
Lan ne diyorsun oğlum?
Daha bunlar iyi günler.
Ne diyorsun?
Gitmeyin üstüne.
İyi günler.
Tuncay nasıl korktu? <laughs> Tuncay'a bak, posta yiyor.
Ne diyorsun?
Ay ay.
Bak şunu batırırım fıs
Tuncay'a bak.
Tabii tabii tabii.
Tuncay'a Tuncay'a bak.
İndirirsin, indirirsin, indirirsin. Ha akıllı ol.
Bak, bak.
İndirirsin, indirirsin hadi.
Biliyorum.
Bu adamlar sana her türlü şeyi söyledi. Bize ağza alınmayacak laflar ettiler. Sen diyorsun ki hoş bir ilgimi çeken sohbeti olsun.
Tamam işte.
Bunu
Şu an senin yanında değilim. Şu an senin yanında değilim zaten.
Bunu nasıl söyleyebiliyorsun sen?
Zaten ben
Seni yalnız bırakamayacak mıyım ben hiç?
Konuşmak istemiyorum.
Tam yalnız bırakamayacak mıyım ben seni?
Konuşmak istemiyorum. Kimsenin olmadığı bir zaman çağırırsın, konuşuruz. Tamam. Yandım ben burada, piştim, gidip üstümü değiştireceğim.
Tamam, bunlarla konuştuğunu görmeyeceğim. Bitti.
Neyse kısmen strateji tuttum.
Koltuk altında kitap var. Islak mendil var mı? Yok.
Altara verdi.
Yuh be.
Suyu alıyorsan yerine iyisini koyacaksın. Fazla tantana yapma.
İşine bak Murat Rışvan.
Fazla tantana yapma hadi.
İşinize bakın lütfen. Benimle daha fazla uğraşmayın.
Fazla tantana yapma.
Ben ne Aybüke'yim, ne Buket'im, ne de başka bir kızım yani.
Kuretülen bak ben senden uğraşmıyorum canımın içi.
Ben ne Buket'im, ne Aybüke'yim, ne başka bir kızım.
Ben senden uğraşmıyorum, haberin olsun ha.
Benimle lütfen uğraşmayın.
Ben senden uğraşmıyorum.
Uğraşma.
Bak arada çünkü Semih var.
Öyle mi olacak?
Haberin olsun.
Abi duysunlar problem.
Arada Semih var.
Ben buradayım.
Dürüst ol, dürüst.
Ben mi? Her zaman Her zaman Her zaman dürüst.
Dürüst ol canımı ye. dürüst ol canım. Dürüst ol canım.
Her zaman dürüst.
Dürüst ol, ben de senin cebine bir 700 lira sıkıştırırım.
Bak, ben her zaman dürüstüm.
Ben de cebine bir 700 lira sıkıştırırım.
Ben her zaman dürüstüm. Eyvallah. Ben her zaman dürüstüm.
Tamam.
Ama sen her böyle Kaçacaksın.
cebine ne zaman sıkıştırıyoruz para? Eyvallah diyor.
Kasadan ver işte.
Cebine sıkıştıralım mı bir 100 lira falan?
Olay bu. Dedikodu yaparsınız.
Dürüst ol. Herkesin durumu aynı değil yani. Yani farkındaysan abi kaybetmiş insanlarda şu olur. Yapardım, ederdim. Ben de yapardım. Anladın mı? Yapsaydın. Öyle değil mi?
Ah, ah.
Yapsaydın. Şunu yapardım. Şöyle olurdu. Böyle olurdu. Şu olurdu. Bu olurdu.
Raşit, çok çalışıyorsun ha, biraz dinlen. Yorma kendini bak, bu yaşlarda ben söylüyorum sana iyi değil bu kadar çalışmak.
Bana diyor.
Uyma ona. Murat abi uyma.
Senin gibi Çıkartırım diyor ya.
Uyma o yanındakine. Mahvetti kendini.
Şimdi abi mesela sen bazen diyorsun.
Ne?
Hani ben okuma.
Murat abi kandilin mübarek olsun.
Kandilin.
Amin. Altar seninle şey yaptık ama.
Notları da.
Mübarek. Abi.
Notlar nerede? Notlar nerede?
Kandiller.
Allah! Raşit'im. Altar'cığım kandilin mübarek olsun.
Hayırlı kandil.
Kandilin mübarek olsun.
Niye giriyorsun? Murat abi o tep ettirdi.
Murat abi ya kandil kutlamaya geliyoruz. Ne yapıyorsunuz burada? Allah.
Hadi be.
Aa! Ya niye bize bir şey olacak?
Çekme.
Allah.
Ha? Diskalifiye. Tuncay'a bak. O kadar da şey yapma abi çocuğu. Paket oldu.
Olmaz.
Kalem kimin kalemi?
Benim.
Yok ya, güreşiyorlar. Ne tartışması?
Bir mektup geliyormuş.
Aman abi.
Aman dikkat et, dikkat et.
Aman
6 yıllık rasta gidiyordu ha.
Bir mektup geliyormuş, ikisi de diskalifiye.
Devirmişim devirmişim dinle.
Bu nedir?
Ben grup içerisindeki bu güvensizliğin ortadan kalkması açısından bugün ciddi anlamda bir bombardıman ve destek bekliyorum. Özellikle bana ve Altar'a.
İlk öncelik ikimize bir bombardıman bekliyorum ben.
Ben bugün dokunulmazlık alabileceğimi düşünüyorum.
Ütopya Kurucu'nun Facebook.
Biraz daha yüklenme olursa sevinirim açıkçası.
Evet.
Ütopya'ya veda eden isim Kaan oldu. Gerçekten çok üzgünüm.
Olabilir. Ağlamayacağım da. Hiç öyle bir şey yok. Çünkü bir sıkıntılı bir durum değil. Ben kendimi biliyorum. Nasıl ifade ettiğimi de biliyorum. Nasıl bir insan olduğumu da biliyorum. Nasıl giderim.
dimdik geldin, dimdik gideceksin. Bu kadar basit.
Dimdik geldim, dimdik giderim. Sıkıntı yok.
Kaan, pişman mısın?
Hiçbir şey için pişman değilim.
Keşke Semih'i ve Murat abiyi destekleyenler Meral'e yüklenmeselerdi de sana yüklenselerdi. Maalesef ben bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Semih ve Murat abiyi destekleyenler mi?
Gülerken geldim, gülerken gideyim.
Allah çatı,
Allah çatı, Allah çatı, Allah çatı, Allah çatı, Allah.
Seni bir kahraman gibi alkışlayarak gönderiyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Kaan, bana demiştin ki giderken senin arkandan su sepeceğim. Bu da senin için olsun kardeşim. İnşallah bir daha dönmezsin. Hoşça kal.
Unutma reis. Kimleri kimleri silen bir gün senin gözünün yaşına bakmaz ha. Bak bu abi tavsiyesi, abi nasihatı sana. Adım Murat'sa da yaşım 38 ise de bu böyle olacak.